O iki taban merkezli koni tabana paralel bir düzlemle kesiliyor. Meydana gelen O bir taban merkezli küçük koninin taban alanı sekiz pi santimetre kare ise büyük koninin taban alanı kaç santimetre karedir? B D uzunluğuna x dersek T B uzunluğu iki x olacaktır. Buradaki dairenin yarıçapına r dersek alan sekiz pi'ye eşitlenirse pi r kare eşittir sekiz pi'den r eşittir sekizin karekökü iki karekök iki santimetre olur. Büyük koninin yüksekliğini çizdiğimizde burada oluşan dik üçgenler birbirlerine benzerdir. Benzerlik oranı iki x'in üç x'e oranı eşit olmalıdır iki kök ikinin büyük r'ye oranına. Dolayısıyla buradan x'ler ve ikiler birbirlerini götürdüğünde büyük R eşittir üç karekök iki santimetre olur. Bizden bu dairenin alanı istenildiğine göre pi çarpı büyük R'nin karesi yani üç kök ikinin karesi cevap on sekiz pi santimetre kare olmalıdır. Cevap D seçeneğidir.